Ya Rabbi merhamet eyle, bizleri cehennem narından muhafaza eyle, cennetini lütfeyle, cemalini lütfeyle, günahlarımızı bağışla ya Rabbi, bizleri cehennemde yakma Allah'ım, amin. Allah'ım bizlere dünya hayatında hayırlı bereketli ömürler ihsan eyle. Senin yolunda hayırlı bereketli rızıklarımızı ya Rabbi bereketli eyle. Senin yolunda harcamayı da nasip eyle. Ya Rabbi son nefeste imanı nasip eyle. Ya Rabbi anamız babamız ölmüş ve sevdiklerimizle Allah'ım sen ya Rabbi Peygamberimizin livayı ham sancağı altında sevgili Peygamberimiz buyuruyor, beni mahşerde üç yerde arayın. Ya mizanın başında, orada yoksam Havz-ı Kevser'in başında, orada yoksam sıratın başında olacağım. Efendimizin Havz-ı Kevser'in başında bularak elimden Kevser